Arkadaşlarımız su içtiği yer burası. Oradan tepeden inip sularını içip tekrar yukarı gidiyorlar. Tüm piknikçiler burada ateş yakmışlar. Etrafa bir sürü çöp bırakmışlar ama Allah'tan çeşmenin şeye zarar vermemişler. Afiyet olsun. Buradan sularını içiyorlar. İç sen kızım iç. Afiyet olsun. Ama tabii Mayıs ayında bu su kuruyor. Öyle de bir sorun var. Afiyet olsun bakayım. Oo Karamelcim sen mi geldin? Aslan Karamel. Geç kaldın. Ama orada konserveler de var, mamalar da var. İyi. Bunları daha fazla kıramamışlar. Dokunmamışlar onlara. Zaten yuvayı mahvettilerdi. Onlara da dokunmamışlar. Çöplerini bırakıp gitmişler. Hadi afiyet olsun bakalım. Yukarıda mamasını yiyen buraya su içmeye geliyor.